Gormiti yanlış anlama. Bölüm iki. Ben de bunlar mı eksik yani? İkor, kızları tavlamak kolaydır. Bana bak, bu yakışıklı olmuyor mu? Bak bu işler. Bak, bir kere gizemli olacaksın. Kızlar gizemli erkekleri sever. Bir de çok romantik olacaksın. Azıcık da asi ruhlu, cesur birisi olacaksın. Bir de çok komik olacaksın biraz. Biraz dedim bak. Rif. Yahu senin dediklerini yapsam Siren hala senden hoşlanacak. Kızı görmüyor musun senden ne kadar hoşlandığını? Yapmaya? Rif. Enişte aramızda, küçük enişte aramızda kalsın. Siren sana abayı yakmış. Yakında bu kız senin yanında gördüğü kızları bir katleder. Hani öyle bir çarkılı video denk geldin de bir kız sevdiği erkeği yavşan kızları öldürüyordu. Yapar mı cidden? Yapmaz olur mu? Seni hastanelik eder. Yahu bu Fina'yı bile bıçaklar. Bak öyle bir şey yaparsan seni seni öldürürüm bak. Tamam Fina ya. Merak etme, ben o kadar psikopat birisi değilim. Senden yani. <laughs> Çok komik ya. Asıl sen kendi erkek arkadaşına bak. Duygusuzluğuna gideni. Yahu koskoca kralı şişlemişsin. Ne yapayım? İko'yla arama giren o. Şişledim işte. İşin sonunda ne olduysa İkor beni kurtarıyor işin sonunda. Vay be. Sana her gün o aşk mektuplarını yollayan senin tabii ki de. Ben de her gün. Ben de açıp açıp okuyorum her gün. Ağlıyorum ya. Ben de olmayan ne var sende? Merak İkor. Bir şey diyeceğim. Merak etme. Sirini sana ayarlarım. Nasıl yapacaksın o işi? Ne yapacağım mı? Süper film fikrim var. Örneğin şöyle. Biz Ikulus, Akilus'u Darkanlara Dread'e benzeteceğiz. Evet. Ondan sonra gecenin vakti Siren'in karşısına çıkaracağız. Ondan sonra Darkanlar çıktı diye numara yapacağız. Sen Siren'i, Siren bayıldığında kurtaracaksın. Darkanları yeneceksin yani. Ondan sonra da kız sana aşık olacak. İşe yarar mı Rif? Yaramaz olur mu ya? Bana güven. Prens koskoca karşısında en üstün Gormiti duruyor. Wow. Hem bu numara sayesinde Siren'i tavlamış olursun. Baksana bu çakalı ya. Plana bak. Plan kusursuz yani. O iş karanlık halkanı nasıl halledeceğiz? E yok ki var. Ondan, ya, ondan yardım alacağız. Say Eoki nerede ya? Kaç haftadan beri göremedik. Ya Rif, yoksa yok sen de mi Siren'den hoşlanıyorsun? Tatlı kız da.
Beni tut bayılacağım, bana tatlı dedi. Bu senin de tip tip geliyor. Tut seni, merak et. Rif saç sakın senin hoşlandı. Ulan rüzgarla ateşin tek bir ortak noktası var. İkinizden geri zeka. Mal kafa olmanız. Oğlum ya. Rif sen volkana mı düştün küçükken? Böyle sen de kafanı bir yere mi çarptın? Yahu siz koruma felaket mi getireceksiniz? Yahu senin, sen ateşçi o kayacı, aranızda bir ton fark var. İkor bak burada seni döverim. Döv lan hadi. Yahu tek düşündüm. Bak kızı inadına çıkma teklif ederim. Zaten işin sonunda ablam Fina bunu öğrendi de ikiniz de diri diri gömecek. Ondan sonra uğraş dur yeni bir koruyucu bulmaya tek bileklik. Trek bak. İkor bak. Zaten ne yani senin hoşlanmayı mı düşünüyorsun? Evet. <laughs> Ne oluyor ya? Sadece o çıkma teklif yineden giderim, çıkma teklif ederim. Sadece lafın gelişiydi. Ben senin hoşlanmıyorum ki, ben başkasından hoşlanıyorum. Oh, umarım bu ateşçidir. Trek gibi mantıksız olma. Kız kimse kafasını uçuracağım ya. Sakin ol, sakin. Sirin, alt tarafı Rif. İşte, hoşlandığı kız herhalde yine reddedilir. Ya da aldatır o kız. Ben kardeşimin çıktığı kızları iyi bilirim. Kim bu? Şanslı kız. Merak ettim. Mor saçları olan birisi. Mor saçlarımı tek tatlı oluyor. Dur bir dakika. Rif sakın bak. Sakın düşündüğüm kız değildir umarım. Sakın. Doğru bildin. Manyak. E yok giden mi hoşlanılır? Allah'ın saçkını. Yahu kız. Kızın ne tür gormit olduğunu bilmiyoruz. Garip güçleri var. Halk isyan. İşin sonunda ateş halkı isyana girecek. Böyle prenses kraliçe istemiyoruz diye. Yahu arkanıza meşaleyle üç dişte saban mızrağıyla gelecekler adamlar. Sen ülkene isyan mı çıkaracaksın Rift? İkor bak bizde böyle mantıklı mantıklı ne yani? Bizim ateş halkımız isyana girmez bir kere. Onları Prenses Prenses Rift'im ben koskoca. Yahu Rift işin sonuna seni hastaneye götürecek olacaksın.
Yahu ikiniz de Baron gibi, Baron'la ikiniz salaksınız. Biriniz gidiyor ateşçiye, biriniz gidiyor tabi Gormiti'ye aşklı. Eoki'nin tüm Eoki bende bir ışık. Kratos ışığı ışıktan da bahsetmiş değil mi? Hatırladım. Hani şu rüzgar tapınağını yerle bir edecek Kratos mu? Evet. Galiba Eoki'nin türü ışık gormitisi. Işık gormitisi mi? Hayatımda bu kadar saçma bir şey duymadım. Hı. Işık gormitileri mi? Bunun hakkında bir şey kuzenim bana bir şey anlatmıştı. Kuzenin mi? Kuzenin kim ki? Rex Class Powers. Ne? Gorm'un en büyük arkeoloğu mu? Ya Gorm tarihinin en büyük arkeoloğu. Bütün Gormiti tarihini biliyor. Hatta bilekliklerimiz nasıl çalıştığını. Biz ona götürtürek. Ateş bilekliğinin güçlerini öğrenmek istiyorum. Hani şu su kurallı eserlerini bulan Gormiti. Evet. Kendisi benim kuzenim olur. Eoki'nin bana ışık Gormiti ilgili bir şeyler almış. Onların da böyle güçleri varmış. Ama güçlerinden en bütün ışık enerjisini kontrol etme yeteneklerine sahipmiş. Bak Eoki'nin türü ve en güç, en üç güçlü, en üstün Gormit, en güçlü Gormiti olduklarını söylenir. Ve en, en üstün. En üstün mü? Riff. Acaba sen senin yarı ışıkçı ol, ışık gormitisi olman mümkün mü bir melez? Ablam filan gibi. Saçmalama, en üstün gormitiyle ışıkçı olmamız gerekiyor. Ben de güçlüyüm. Ben dişlerimi fırçalamaya gidiyorum. Tamam İkor. Eee! Ne oldu İkor ya? Fare mi gördün? Ya da o tabot, tabot kazara gizlice benim bir şey mi bıraktı? Onunla mı karşılaştın? Hayır. Birisi diş macunun ortasından sıkmış. Ya şunu alttan sıkın. Benim böyle sasım böyle onlardan. Ab, bunu ben kullanmıştım. Beren! Diş macunu ortadan sıkılmaz. Altından sıkılır. Allah şapşalı. Yahu ateşle rüzgarı tek ortaklar. İkisi de manyak. Sen Rip'ten daha manyaksın. İkor sakin ol. Alt tarafı diş macunu. Sorun mu? Ben bunu özen gösteriyorum. Son.